Secde Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Kitabın indirilişidir bu. Kuşku, çelişme yok bunda. Alemlerin Rabbindendir bu. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar? Hayır, haktır o. Senin Rabbindendir. Senden önce kendilerine hiçbir uyarıcı gelmemiş bir toplumu uyarman içindir. Umulur ki doğruya ve güzele kılavuzlanırlar. Allah'tır ki gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri altı günde yaratmış, sonra arş üzerinde egemenlik kurmuştur. Onun dışındakilerden size ne bir dost vardır ne de bir şefaatçi. Hala düşünüp ibret almayacak mısınız? İş ve oluşu gökten yere doğru çekip çevirir, sonra o ona yükselip çıkar. Bir gündeki süresi sizin saymakta olduğunuz günlerden bin yıla denktir. İşte budur Allah. Gaybı da görüneni de bilen O'dur. Azizdir O, Rahim'dir. Yarattığı her şeyi güzel yaratmıştır ve insanın yaratılışına çamurdan başlamıştır. Sonra onun neslini bir üsareden, hor görülen bir sudan oluşturdu. Sonra ona bir biçim verdi ve ona kendi ruhundan üfledi. İşitme gücü verdi, gözler ve gönüller verdi. Ne kadar da az şükredersiniz. Şöyle dediler, toprakta kaybolup gittiğimiz zaman mı? O zaman mı yeni bir yaratılış içinde olacağız? Gerçek şu ki onlar her şeyden önce Rablerinin huzuruna varmayı inkar ediyorlar. Söyle onlara, size vekil edilen ölüm meleği canınızı alır, sonra doğrudan doğruya Rabbinize döndürülürsünüz. Günahkarları Rablerinin huzurunda başlarını eğmiş olarak şöyle derken bir görsen, Rabbimiz gördük, duyduk, geri gönder bizi ki hakka ve barışa yönelik iyi iş yapalım. Artık kesin olarak inanıyoruz. Biz dileseydik her benliğe hidayetini elbette verirdik. Fakat benden şu yolda söz hak olmuştur. Yemin olsun cehennemi tamamıyla cinlerden ve insanlardan dolduracağım. Bugününüzü unutmuş olmanın karşılığını tadın. Kuşkusuz biz de sizi unuttuk. Yaptıklarınıza karşılık sonsuzluk azabını tadın. Bizim ayetlerimize o kimseler inanırlar ki, onlarla kendilerine öğüt verildiğinde secdelere kapanırlar ve hiç böbürlenmeyerek Rablerine hamd ile tesbih ederler.
Yanları yataklardan uzaklaşır, korku ve ümitle Rablerine dua ederler. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan da dağıtırlar. Hiç kimse yaptıklarına karşılık onlar için hangi göz aydınlığının saklandığını bilmez. Hiç bir mümin bir fasık gibi olur mu? Hayır, eşit olmazlar. İnanıp hayra ve barışa yönelik işler yapanlara gelince, onlar için yaptıklarına karşılık olarak barınacakları cennet konakları vardır. Fıska sapanların varacakları yerse ateştir. Oradan her çıkmak istediklerinde oraya geri çevrilirler. Ve şöyle denir onlara: yalanlayıp durduğunuz ateş azabını tadıverin. Belki dönerler diye onlara o büyük azaptan ayrı olarak o küçük azaptan da mutlaka tattıracağız. Rabbinin ayetleri kendilerine hatırlatıldıktan sonra onlardan yüz çevirenden daha zalim kim vardır? Biz günahkarlardan mutlaka intikam alacağız. Andolsun ki Musa'ya kitabı vermiştik. Böyleyken sen ona kavuşacağından kuşkuda olma. Biz onu İsrailoğullarına bir kılavuz yapmıştık. Sabrettikleri zaman içlerinden bizim emrimizle doğru yola ileten önderler çıkarmıştık. Onlar bizim ayetlerimize gereğince inanıyorlardı. Kuşkusuz Rabbin, evet O, ihtilaf edip durdukları hususlarda onların arasını ayıracaktır. Evlerinde, yurtlarında dolaşıp durdukları nice nesilleri kendilerinden önce helak etmiş olmamız onlara yol göstermedi mi? Kuşkusuz bunda ibretler vardır. Hala işitmiyorlar mı? Görmediler mi ki biz çorak toprağa suyu salıyoruz da onunla ekinler çıkarıyoruz. Hem hayvanları yiyor ondan hem kendileri. Hala görmüyorlar mı? Bir de soruyorlar, eğer doğru sözlülerseniz bu fetih ne zaman? De ki, fetih günü küfre sapanlara imanları yarar sağlamayacaktır. Onlara göz açtırılmaz bile. Artık onlardan yüz çevir ve bekle. Zaten onlar da bekliyorlar.